Tüm istasyonları hemen sulamaya başlamak için kadranı manuel sulamaya getirin ve çalışma süresini belirlemek için eksi ya da artı butonuna basın. Manuel istasyon testini başlatmak için sağ ok butonuna basılı tutun. Tek bir istasyonu çalıştırmak için kadranı manuel sulamaya getirin ve ardından manuel istasyon ekranını görüntülemek için sağ ok butonuna basın. Ardından çalışma süresini belirlemek için eksi ya da artı butonuna basın. Seçilen istasyonu başlatmak için sağ ok butonuna basılı tutun ya da kadranı otomatik ayara getirin. Tek bir programı çalıştırmak için kadranı otomatik ayara getirin ve istediğiniz programı seçmek için program seç butonuna basın. Seçilen programı başlatmak için sağ ok butonuna basılı tutun. Manuel sulama sırasında ekranda yanıp sönen bir fıskiye sistemi, aktif olan istasyonun numarası ve kalan çalışma süresi gösterilir. Manuel sulamayı iptal etmek için ekranda kapalı yazana kadar kadranı kapalı konuma getirin.